Evet, kayda başladık.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selamünaleyküm. Ne güzel başladı lan böyle. Bu yeni map güzel olmuş.
Hepsini ez ve geç.
Beğendim bunu pek. Şöyle sesi inşallah iyidir. Sesle benim ses karışmıyordur. Ee, zaten bir baktım. Şunu fark ettim. Arka e, planda çok fan çalışıyor. O fana mecburen bir şey yapamam. Yani bilgisayarda kasası aşırı fazla. Fan soğutmak için uğraşıyor. O yüzden bilgisayarı kapatmıyorum. Hani o sıkıntı çıkarsa kusura bakmayın beyler. Şöyle vurayım. Ha, seninle işim yok. Son vuruşu almam lazım benim. Bunlar benim için önemli. Güzel. Taşlaştır bastı. Bak, bak şu sesi duyuyorsunuzdur şimdi. Uuu diye bir ses duruyor.
Geri çekil. Anlaşıldı.
O minyon kesecek gelecek bana mecburen. Yani bunun başka açıklaması olamaz kardeş. Onu ben alacağım. Onu ha alacağım ya alacağım. Zınk diye bir tane vuralım. Son vuruşu güzel aldık. Ben bir base atayım. Ee, şu ayakkabıyı çıkalım mı? Yok, ayakkabı dursun bir ya. Hızlıca bir yedinizin kılıç çıkacağım. Bu arada inşallah ses kayıt ediyordur diye düşünüyorum. Bir bakayım bir. Aa, yanlış yere açtık. Aynen, mikrofon açık diyor. Bundan doğru ediyoruz. Go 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 go. Yine oraya oynar her türlü girmeyi düşünüyorum ama o gitti. Gitti gitti. Yok, gitmedi. Oğlum bizimki tek başına kesiyor ya. Bu arada iki girdik yani.
Geri çekil. Tamam.
Ha, sal onu, sal sal.
Düşman katledildi.
Ben şurada sisteme devam edeyim kasmaya. Vurmayın lan. Ya aslında farklı hero alacaktım. Ya kalmadı yani, yapacak bir şeyim yoktu. A D C işte alındı. A D C alacaktım normalde. X P'ye koy düştüm yani. Ya mecburen oynayacağız dedik biz de, ne yapalım.
Geri çekil.
Ya öyle ya böyle.
İhtiyacım var.
Yok kanka bir git ya. Başaramadım ay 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 ay. Bugün bir de biraz durgunum. Bayramın ilk günü bu arada. Hani o zaman video çekiyorum. Aslında bir video stoğu yapmam lazım. Ama zaman kalmıyor. Bakalım ya. Böyle seri video atmaya çalışacağım. İnşallah izlersiniz şu bayram günü zaten.
Takım arkadaşın katledildi.
Ee, çoğu kişi evde olduğu için hani ben de video atayım belki izlersiniz diye bir düşündüm açıkçası. Biraz vursun bana. Benim amacım şunu almak. Aldım onu da hatta. Tamam sensin, bırak bizi. Bizimkiler sana skoru koymuş her türlü. Bizimki iki kill almış. Ya yanlışlıkla aldı. Ya da bilerek aldı.
Ragar'ın canı az. Angela'nın da canı az orada. Abi şeyimiz iyi durumda. Hazır şey yapmışken Dayet'e gideyim ki minyon kaybetmeyeyim. <clears throat> Hop. Güm. Şöyle vuralım bir tane. Şuna bir tane vurduk mu? Sen öl. Bekle. Şuna da bir tane vuralım. Bu arada dikkat edin. Yani ne olur ne olmaz. Bizim kaplumbağa giriyor. Ben şöyle etraftan görüş alayım ki adam rahat bir şekilde kaplumbağa alabilsin. Şöyle zınk diye vurduk mu? Tabii bir tane daha vurayım. Tamam. Şu an yüz stack'teyim. Zaten Aldous kaç? altı yüz stack miydi? altı yüz elli stack mi? Ne öyle bir şey oldu galiba. Baya yani şöyle söyleyeyim, güncelleme geldikten sonra Aldous'u hiç kullanmadım. Ha zaten video, kanalda da ilk videosunu yüklüyoruz herhalde Aldous'un. Bakalım. Bir tane vursam güzel olurdu. Zaten buraya gelen kimse yok. Bir kere geldiler. E, düşüremediler mecburen. Yapacak da bir şeyleri yoktu açıkçası pek de. Şöyle bir tane vurunca tam tek atıyorum. Güzel. Bir tane daha vurduk mu güzel. Şöyle bir tane vurduk. Oo, benim şu an hasarım çok çıtır bir hasarım var biliyor musun? Ama öleceğim gibi sanki. Ya ölmedim. Yine aynı takasta kaldık yani. Kanka ne kazandık ki ya. Helal olsun ne diyeyim de yani. Kendin de öldün. Şunu çıkayım bir. Aslında antik zırha direkt dönelim. Hiç buna gerek yok. Bu nereye götürüyor? Beni buraya getirdi. Antik zırha ilk çıkmam lazım ya. Hatta Ayaz bulmamız lazım ama. Şimdi Layla'mız falan da olduğu için bir yansıma olabilir ama bakalım ilerleyen günlerde belki değişiriz itemleri ya. İlla aynı item oynayacağız diye bir şey yok yani. Yanlış mıyım başkan? Güm.
Takımın bir kule yıktı.
Güm.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Düşman katledildi.
Go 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 go. Girmem oraya ben. Öldü. Güzel oynadık burayı. Şunu bana sal kanka. Adamsın. Ya oraya oynayamayız bence ya. Oo, çok güzel oynadım ha. Dinlettik güzel.
Çok güzel. Bu bende kaldı. Ee, şu an güzel. Bizimki zaten buradan yarmış yani. Layla almış Sevgi ablamız. Sevgi bacı. Çok böyle pek istediğin gibi maç geçmiyor ama bakalım hayırlısı ya. Belki uzayın önünde güzel sarmaya başlar. Şu tek atmayı bir görmek istiyorum yani. Alt üst tekte bir Aldous'u görmek istiyorum açıkçası. Bakalım ne vuruyor, ne yapıyor gibisinden. <clears throat> Aslında bu build tam bir karşıya göre diyebiliriz. Yani baya baya karşıya göre. Bir vahşi güç zırhı değiştirebilir gibime geliyor. Onu da zaman azdan bakarız. Şu valeyi ben bir gideyim keseyim diyeceğim de. Öleceğim her türlü ya. Ama gitmeyeceğim. Mecburen. Onları bizim oynamamız çok zor ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Biraz çaldın gibi. Hatta biraz bayağı çaldın gibi ama olsun. Güm. Güm.
Kaplumbağayı katletti.
Güm. Güm. Güm güm güm. Güm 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 güm. Keser mi onu yiyin? Güzel. E, Hana düştün, habana düştün. Anca da bir şey fark etmedi kanka. Şu Athena'ya çıkacağım. Valerik ne olur ne olmaz diye çıkıyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Güzel öldü. Ne diyorlar? En son Midas mı alayım, korkunç silah mı? Midas bence ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ve zınk. Öleceğim yani, yapacak bir şeyim yok ama en azından oraya oynadık yani. Hala ölmedim lan. Oğlum şaka mı? Ölmüyorum. Aa, yardım edin. Öldüm. Ağzımı açmasaydım belki de ölmeyecektim. iki iki. Şu an killleri toplama şeyinde Roger abimiz. Ama güzel hasarım şu an çok temiz hasarım var yani. Biri bir de net kesiyorum ya, net keserim. Zaten adamların şöyle bir sıkıntısı var ki tankları yok adam akıllı. Belki tankları olsa oyunu çok güzel tutacaklar ama yok. Sıkıntıları o yani. Angela var. Tam Angela eyvallah da bir yere kadar tuttular. Önünde kale gibi duracak bir tankları yok. Bir Belerick falan çekseler de var ya çok güzel olurdu bence. Hem yeni ulti falan atamazdı. Ben de kaçamazdım. En fazla kim bulur? Hanabi falan vururdu. O da zor yani.
Lugi'nin rotasyonu da zor. Ya tam bir belereklik bir yerdi ya bence açıkçası. Şunu alayım bari de. Şunu bekletelim. Tam iki yüz doksan bir olduk. üç yüze bir vuralım. Bakalım hasarımız ne halimde olacak. Orada orman yok mu ya? Alev kesti bence. Aynen kesti. Zorlanmadan kesti. Zaten sekiz sıfır dört gidiyor şey. Louis. Bayağı öne geçmiş lan. Helal olsun valla. Ama çok kile düştü mü diyelim. Düştü ya. Çok kill çaldı bence ya. Bir de minyon saslar bana var. Çok güzel stack alacağım.
Bir kule yıktı. Düşman katledildi. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu arada vurduğum var ya bayılıyor ya. Vurduğum harbiden bayılıyor. Şu an hasarım çok temiz. üç yüz kırk iki stack.
Düşman katledildi.
Zınk. Hop zınk. Hayır hayır bekle azıcık. Zınk tamam güzel. dört yüz stack olamadık ya.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi. ikide iki.
Güzel öldü. Kanka vuramazsın bana. Antiyim var şu an benim yani. Nasıl vurmayı düşünüyorsun? Kuleden alacağım siteyi merak ettim. Bakayım. Zınk. Ha, güzel.
Lord'a saldır.
Güm. Gümlettik. Bunu normal mecburen alacağız. Düz vuruşla da minyon kaçırmayacak. Şu an önemli olan benim minyon kaçırım. on iki dakikadan sonra loot alın. Tamam abi. on iki dakika diyor. Adam koşa koşa şeye gidiyor ya. Hop zınk. Tek yedi.
Anlaşıldı.
Zınk. Kötü mü oynadık? Gonyalı. Ulan Gonyalı. Şanslısın kanka. Sizin mavinize ihtiyacım var açıkçası. Bunu ben alsam çok güzel olmaz mı? Alamadık. Tüh. Ne diyor? on iki dakikayı bekleseydik. Ya bu yüzden zaten bu adam üç dört gidiyor yani.
<laughs> Hop zıng. Zıng. Nasıl kesecekler ki beni? Kesmeleri çok zor. Yazık adamlara ya. Ona site dolaşıyorum bir de. Şuraya bir kere düşse belki M V P olabilir. Louis. Da maç bitti mi bitmedi. Hanabi tuttu. Yo, Layla tuttu. Oo, Layla var. Ana çok doğru. Bitiremezler bu arada. Layla bırakmaz oraya yani, ben söyleyeyim. Yine almadığı sürece ultisini bitiremezler. Net bilgi veriyorum size. Hop, hatta sattı bizimki bir tanesi. Tam takasa girilmiş oldu ama bitiremezler yani, çok zor. Uzadı maç. Gitti hatta o da hani bir. Orayı da oynadılar.
Düşman bir kule yıktı. Seri katil. Geri çekil.
Bence gel. Bence zorlama.
Geri çekil. Kana susamış.
Niye zorluyorsun ki? Da düştüm galiba. Oo, lan Vale deli ettin beni ya. beş metreden ulti değdirdi. Kalkan basamadım. Ageis yok mu bunda? Aa, doğru. Öf, düşman kötü oldu da. Neyse, yapacak bir şey yok ya. Ölümsüz de çıkalım. Ya Tanki Aldous çok sarıyor ya. Tam hasarlı oynamak zevkli. Eskiden Aldous'a fırtına, bitmeyen savaş falan yapardım ya. Ben kendi mecramda yapardım ama genel oynayayım aslında öyleydi. Çok güzel hasar vuruyordu yani. Var ya, adam yüksek seviye olsa tekleyecek ama kaç farmım var? sekiz bin beş yüz. iki K fark atmışız ya. <clears throat> dört bin beş yüz otuz yedi. Oo, dört bin beş yüz altı altın fark atmışız yani. Harbi söyleyeyim ki fark atmışız. Da Lord'a bekleyelim. Lord'u bekleyelim ki satmayalım. Şuna bir kere tek atsaydım güzel olurdu ya. İlkten sanki tek atmıştım. dört yüz beş yüz siteye girdik zaten. <clears throat> Zıng. Zıng, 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 zıng. Şimdi geliyorum kanka.
Düşman kana doymuyor. Geri çekil. Tamam. Düşman ikide iki attı.
Abicim düşsem mi artık? Yani bir düş de görelim ya. Yok düşmüyor ya. Doğa bastı ya bir de. Evet kasıldılar. on iki Lord'unu bekleseydik çok güzel olurdu. Maç uzadı şu an. Ve Lord'u vereceğiz yani.
Ya bizimki benimle oynamıyor ya. Bizimki tamam A D C ile doğasın da. Bir de sekiz sefere çok güzel tekleyeceğiz hepsini. Yine bir satma geldi zaten. Orada gitti. Ya tutar tutmasına da maç uzadı. Hani gereksiz yere uzuyor. Şeylik bir sıkıntı yok. Şu rahatsız etme modunu alsam güzel olur ya. Aldım. Ses umarım iyidir. Şöyle dursun yine. Tam ayarlı olsun. Ya o gider, ona yapacak bir şeyim yok. Bekle bekle. Stack lazım bana. Stack beş yüz lazım. O sattı bu arada. Tamam güzel gitti bu. <clears throat> Hemen mid'e dönek. Bak, o mid, o midin, o midin şeyi lazım bana. Hem de büyük o bak.
Ulti hazır değil. Tamam.
Go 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 go. Sen kaldın. <laughs> Roger. Zıng. Zınç. <laughs> Ölüyordu ha.
Anlaşıldı.
Bekleyen abi. Acelemiz yok bence ya. Ben pek acelemiz olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Cık, alamadım bunu ya.
Geri çekil. Tamam.
Yine Lord'a kalıyor oyun yani. Başka çaresi yok. Bitiremeyiz oyunu. beş yüz stack olduk. Vur şuna, tamam güzel. Tam keseceğim zaman minyon gidiyor ya. Yapma ya. Oğlum bir altı yüz stack'e görek lan. Lan oğlum altı, başlık altı yüz stack olsun. Vallahi oynamam. Bitirmem oyunu bak. Kaybetsek de ben altı yüz stack'e göreceğim. Aha geldi vallahi. Zınk. Hop zınk.
Arkadaşın katledildi. Düşman geri çekil. Düşman seri katile bağladı. Bir düşmanı katletti. Çekil. Tamam.
Oğlum azıcık beni kendine çek ya. Yok. Hadi sen bana hasar vuruyormuşsun. Doğru. Bana çıkın diyorum. Bu çok zor bir şey değil ki. Çıkmıyorlar yani hatta. Biz ne yapak? Çıkın yani çıkın. Zor bir şey değil, çıkacak. Yani tutarlar. O base'ler her türlü tutarlar.
Kuleniz saldırı altında. Yıkıldı.
Ama bir sürü şey yedim. Daha ne yapayım ben ya?
Düşman kana doymuyor.
Ya, üf, abi ya satıyoruz zaten ya. Ya biliyorum biliyorum ben biliyorum bak girmeyin. Hani Lord var. Lord'u bekleyelim diye diyorum. Kesemeyiz ya. Nasıl keseceğiz? Bak yine şu an en yapı, en basit yapacağı şey arkadan gelip Layla'yı ultisini alıp kesmek. Öldü. Adam dokunduğunu öldürüyor şu an. O da gitti. Bu kadar. Yine on numara oynuyor ya kardeşim. İşte bitti ki oyun yani. Oyunu kazandılar. Ya tutarız belki ama bilmiyorum. İnşallah geliriz. on, dokuz, sekiz, altı, beş. O adam da oraya tutmaya çalışıyor. Yazık oldu.
Harika oldu. Kuleniz yıkıldı.
sıfır. <clears throat> Güm.
Düşman ezip geçiyor. Saldır. Tamam. Geri çekil. Anlaşıldı.
Tutar mıyım bilmiyorum ama tutarım ya, tutarım, sıkıntısı yok.
Üstünüz saldırı altında. Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Tamam güzel.
Düşman katledildi.
Uf, güzel oldu.
Altında. Lord'a saldır. Toplan.
Geliyorum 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 geliyorum. Bekleyin bekleyin beni bekleyin beni bekleyin beni bekleyin.
Düşman aman vermiyor. Geri çekil. Düşman ikide iki attı.
Hanabi alo Hanabi alo Hanabi Hanabi. Ya Hanabi ya.
Anlaşıldı.
Ya. Bu ne yapıyor ya?
Saldır.
Oğlum gelseydin keserdik lan.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Ya niye böyle bir şey yaptın ki ya? İnşallah ölmez. Öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Hanabi rap. Birli abi rap ya. Allah belanı versin. Ya Defne sen var ya sen. Ha ben bu karılar oyun oynamasın diyorum ya. Bu kızlar var yok oynayamıyor ya. Ha, genelleme yapmak istemiyorum ama yok abi ya. Satmaktan başka bir şey değil. Ben burada kapışıyorum. Adam orada minyon kesiyor lan.
Beni bekle.
Ya yanlış kişilere güvenmişiz ya.
Saldır. Anlaşıldı.
Ya öleceksin ya öleceksin kanka.
Düşman lordu
Başka açıklaması yok. Lan geldi anasını sattığımın manyağı.
Bir düşmanı katlettin.
Çık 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 çık.
Toplan. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Üstünüz saldırı altında. Düşman destan yazıyor.
Ölmeyeceğiniz değil mi? İkiniz de ölmüyorsunuz. İnatsınız mübarek.
Saldır. Bir düşmanı katlettin.
Geber artık. Go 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 go.
Tamam.
Go'la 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 go'la. İt orayı, it orayı, it orayı.
Saldır. Anlaşıldı.
Bitmesi lazım bunun.
Anlaşıldı.
Tamam, bitti bitti. Oh be, şükürler olsun var ya, maçı kazandık sonunda. Uf. Güzeldi. Vallahi güzeldi. Abi bir şey çıkmış lan. Ne güzel animasyon bu. Bayağı güzel animasyon yapmışlar ha. Efsane olmuş. Ah, Mişti'ye de geçtik sonunda. M V P. E, bir zahmet olayım yani. Sen var ya sen, sen repleneceksin birader. Senin başka şeyin yok yani. Çıkarın yok. Sen beni orada sattın ya. Senin Allah bildiği gibi yapsın. Neyse beyler. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani inşallah izlersiniz. Bakın izleyin. İzlemekten kaçınmayın. Neyse. Hep Allah'a emanet olun. Bay bay.